Bugün Nulls Brawl'da kız trollemece. Evet kız. Bildiğin kız trolleyeceğim. O da güzel bir kulüp bulmak lazım. Aa bak burası kulübü dolu ama. Dolu kesin. Şimdi kızım diye yalan atıyorum. Bak. Bak bak. Hadi bakayım. Bakalım gelecek mi? Bu arada sesim çıkmıyorsa boş verin diyorum. Hadi ben şuradaki şeyleri... Dur bari şunu bir şundan aç. Hem bundan bir 30 tane açalım bir şey gelene kadar. Güzel mi? Korktum ya. Ne bu? Beklettik şimdi. Tüh. Maalesef. Beklettik nedense. Tamam da bir çıkalım bundan. Tekrar gireceğim. Ay abi yeter ya. Abi mega kutu kaçmak istiyorum ben kardeş. Alo. Ha tamam. Yine yaşmışım. Ne? Kimse şey olmadı bakalım gel. Gel burada bir tane. Site Maxim'in var. Yok Eylül. Hayır gelme. Gelme. Bak mesela. Başka kim var? Tek sen erkek. Bak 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 bak. Bak. Selam. Üzüm. Tam. Yok ben kullanmıyorum.
Bak bak çok iyi. Lan. Tamam istek ayrılmış. Takımdan ayrılmış, şüpheli olmasın. Kim var? Burada 3 lol var ve Eylül var. Bu kim ya? Yok bu kulüp kötü ya. Kulüp kötü. Kötü. Mesela bunda ne var? Of. Çok sapıkça bir kulüp. Tebrik ediyorum. Aha. Aha son bir tane. <laughs> Kim var burada? Of. Tamam sen güzel isme benziyorsun, gel. Bak gel. Ha, gelmedi. Şöyle görüyorsunuz mu hayvanı? Ada bak. Yemin ederim ya. Yok oğlum. Bunlar gelmez. Şu Eymen Nini onu çağırayım bari.
Lights on! It's showtime! Come with me if you want to live.
O güzel olacak. Hayvana bak hayvana. Ay ne lan amına. Mal mısın? Bak bak gizli. Mükemmel Poco oynayayım bebeği.
Let's get this party started.
Mükemmel oynayacağım dostum. Kesinlikle arkadaş.
Feel the power of music. Feel the power of music.
Çok iyi oynayayım ki. Heh. Yani azıcık kötü oynamış gibi yapacağım. Kız olduğumu anlamasın. Ay erkek olduğumu falan. Hani kızların çoğu ama çoğu. Bazıları çok iyi oynayamıyor biliyorsunuz. Ama çoğu bak dedim. Her kız kötü oynuyor demedim. Öyle bir şey var. Anladı. Anladı oğlum, anladı ya. Hop. Ya. Ya yeter ya. Miko sinirimi bozdu. Vay be. Miko sinir bozucu. Oğlum şunu bir aldın be. Tamam almış iyi. Man, mamandela dela man, mamandela. Tam çok iyi. 5'te olmaz 7 tane. Oo 7 olduk, çok iyi. Ama sen öleceksin be Edgar. Lan. Hop. Aa. Aferin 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 aferin. Abi de Poco'yu 500 yaptım, bayağı iyi. Bak yazıyor diyecek. Yazdı bile. 2000 kupa olmuş muydu? <laughs> No. Nos'tu arkadaşlar. Nos. Bak Nos. Zaten görüyorsunuz, anladınız mı? Yaz oğlum, yaz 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 yaz. Tamam hadi söyle oğlum ya. Stadiyesi açılmalı. Ha, güzel. Yazmıştım ha. Hı.
Şey yapacağım ya. Sürpriz modlardan aynen.
Jess will fix it.
Kız oldum bari. Kız olmadım yani. Yani kız gibi göstereyim yine kendimi. Buradan melodi.
Shout out to all my melody minions. Big shout out to all my melody minions.
Ne? Kocaeli diyeceğim, Kocaeli diyeceğim. Sen diyeceğim, ben de oynayayım diyeceğim. Ben de diyeceğim. Ne olacak? Ne bok yiyeceksin? <laughs> Üf, yaz işte amına. Ben de ye ye ye.
Melodians, 발동안돼. Gonna rise to the top. Watch my enemies drop.
Ya bak yazamadım bir de ya. Bak bu maçtan sonra kanka trollü ben erkek diyeceğim. <laughs> Nasıl olacak ama ya. Fan of hayva. Hop. Omega Omega. Omega dost. Bu arada Ülkücü Draco var ya, ben ona özel ya video yaptım. Bana yorum yapmış. Kaç. Bu maçtan sonra şey diyeceğim. Kanka trollü ben erkektim. Bak bu tak çak, ben de Poco. Tam tersi. Lan ne yapıyorsun be çakçığım? Hop kaçtım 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 lan nasıl? Nasıl oldu? Nasıl oldu? Olamaz. Hayır olamaz. Evet öyle.
Mic check.
Diyeceğim ki.
Sick.
Rol.
Vezil Ola Can. Maalesef dostum. Gördünüz mü adamı? Gördünüz mü? Bay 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 bay.